I know I can be unkind, but you're not always understanding.
Aa, tavus kuşu varmış burada. Ne kadar güzel ya, sanatsal bir çalışma yapılmış gibi üstünde.
Time is what you're always chasing.
Gel canım benim. <laughs> Ne haber?
I like to hide, but you're not always keen on seeking. You said your
Bile çaba ve ne bir selam verene bir merhaba. Salak beni kendi sanıp niye tara. Çalış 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 hadi koy koy yine iş. Lazım bebelere aşk.
Lazım bebelere aş.
Bize dene hadi koy.
Hadi kalk, geldik.
Nereye?
Mağaraya.
İyi seyirler. Yanınıza su alırsanız iyi olur.
Kolay gelsin.
Aşağısı nemli ve sıcak, bilginiz olsun.
Dört tane alabilir miyim?
Tam gölün resmini de çek böyle, suyun üstünde Elif yazıyor.
Öyle mi?
He.
Annemin adı Elif.
Ha Elif mi? He. İyi bir dilek dilesen o zaman.
<laughs> Sürpriz oldu. Tamam. Teşekkürler.
Make you mine, make you mine, make you mine. I know that I have grown jaded, and we could lament over losing the day.
Burası nasıl bulunmuş? Bir tane kardeşler mi birileri kirpi avlamaya çıktıklarında tesadüfen bulmuşlar. Böyle bir hikaye.
Fight between you and I, like the distance between the dark and light, just as the dawn is both day and night. Maybe I can make you mine. I feel the divide between you and I, like the distance between the dark and light, just as the dawn is both day and night.
Nerede Elif yazıyor?
Orada şurası.
Aa evet. Aa, şu an görüyorum. Şurada.
Elif mi? Ben hala göremedim. Ben de hala Türkçe mi Arapça mı?
Türkçe. Bakın şurada.
Fly me to the moon and let me play among the stars.
Mersin'in meşhur yemeği tantuniymiş. Tantuni böyleymiş lavaşın arasında. Şimdi bunu deneyeceğiz ama çok küçük, belki ben buna doymayabilirim. Bu şekilde bakalım tadı nasıl.
Hold my hand. In other words, baby, kiss me.
Abadan'ın denizin ortasında kale var lan.
Orası neresi biliyor musun? Orası Kızkalesi.
Ufkumun genişliği işte bu kadar.
Hı?
Ufkumun genişliği bu kadar. Çok acayip.
Aynen. Yaptır.
In other words, please Be true. In other words, I love you.
Şimdi burada biraz fotoğraf çekildik. Denize girdik. Aksiyon kamerasıyla videolar çektim. Şimdi Hatay'a gideceğiz. Şarjım çok az, kapatmam lazım.